Her şey bir imparatorluk çökerken başladı. Ama tam da o enkazın ortasında edebiyat yepyeni bir sesle, yepyeni bir amaçla ayağa kalkıyordu. Gelin Tanzimat dönemine gidelim ve modern Türk edebiyatının bu sancılı ama bir o kadar da devrimci doğumuna birlikte tanık olalım. Şöyle bir gözünüzde canlandırın. Bir yanda siyasi ve askeri olarak gücünü kaybetmiş, zayıflayan bir Osmanlı İmparatorluğu var. Diğer yandaysa bu duruma bir çare bulmaya çalışan, yüzünü batıya dönmüş aydınlar. İşte bu büyük gerilimin tam ortasında edebiyat neredeyse bir kurtuluş reçetesi gibi görülecekti.
Peki sorun neydi? Mevcut edebiyat neden yetersiz kalıyordu? Namık Kemal'in bu çarpıcı sözü durumu mükemmel özetliyor aslında. Divan şiiri, evet, kendi içinde bir zirveydi, muhteşemdi belki ama saray duvarları arasına sıkışıp kalmıştı. Halkın gerçek sorunlarından, imparatorluğun o acil dertlerinden tamamen kopuk, soyut bir dünyaydı.
İşte bu bizim de cevap arayacağımız temel soru. Bir gelenek nasıl yıkılır ve yerine ne konur? Tabii ki bu dönüşüm bir gecede olmadı. Bunun arkasında yatan siyasi, teknolojik ve entelektüel sebepleri anlamamız şart.
Şimdi her şeyden önce bu edebi devrim neden gerekliydi onu bir anlayalım. Yani Osmanlı aydınlarını bu kadar radikal adımlar atmaya iten şey neydi? Cevap aslında imparatorluğun sınırlarının dışında hızla değişen dünyada saklıydı.
Divan edebiyatının dünyasına şöyle bir bakalım. Burada sanat tamamen sanat içindi. Yani toplumsal bir kaygısı falan yoktu. Şairin derdi bir hikaye anlatmak değil. Tek bir beyitte, yani o iki dizede mükemmelliği yakalamaktı. Dil deseniz, halkın asla anlayamayacağı kadar ağır, Farsça ve Arapça kelimelerle dolu, süslü püslü bir dildi. Kısacası bu edebiyat, çökmekte olan bir imparatorluğun çığlıklarına tamamen kulak tıkamıştı.
Osmanlı kendi içindeyken Avrupa'da ise işler bambaşkaydı. Bakın neler oluyordu. Matbaa sayesinde bilgi ışık hızıyla yayılıyor, Rönesans sanatı ve bilimi baştan sorgulatıyor, aydınlanma çağı ise aklı her şeyin merkezine koyuyordu. Bütün bu gelişmeler Osmanlı ile Avrupa arasındaki o makası inanılmaz bir hızla açıyordu. İşte bu tablo Osmanlı aydınları için adeta bir uyan çağrısıydı. Bu büyük değişim için diyelim ki üç temel zemin hazırlandı. Birincisi siyasi zemin. Tanzimat Fermanı ile birlikte kanunun üstünlüğü kabul edildi, bu da yeni fikirlerin tartışılması için bir alan yarattı. İkincisi fikri zemin. Tercüme odaları kuruldu ve buradan batıdan gelen yepyeni fikirler, roman gibi daha önce hiç bilmediğimiz türler ülkeye sızmaya başladı. Ve tabii üçüncüsü teknolojik zemin. Matbaa yaygınlaştı ve bu sayede bilgi de yeni edebi eserlerde halka çok daha kolay ulaşabildi.
Ve işte bu hazırlanan zeminde perdemizi açıyoruz, hareketin ilk ve en coşkulu perdesi başlıyor. Bu dönemde yazarlar kendilerini birer öğretmen gibi görüyorlardı. Edebiyatı da toplumu dönüştürecek, eğitecek güçlü bir silah olarak, yani amaçları sadece güzel şiirler yazmak falan değildi, çok daha ötesiydi.
Bakın, iki anlayış arasındaki fark daha net anlatılamazdı herhalde. Sanat, sanat içindir anlayışı tamamen çöpe atıldı, yerine toplum için sanat geldi. Divan şiirinin o bildik aşk, şarap gibi bireysel konularının yerine ilk defa duyduğumuz, ilk defa edebiyata giren o yakıcı kavramlar aldı. Vatan, hürriyet, adalet.
Peki tamam, fikirler harika da bu yeni fikirler halka nasıl ulaşacak? İşte bu devrimin asıl motoru gazeteydi. O dönemde gazete resmen halk için bir okul görevi görüyordu ve her şey Şinasi'nin 1860'ta çıkardığı ilk özel gazete, yani Tercüman-ı Ahval'le başladı. Bu gazete sadece bir gazete değildi, adeta bir manifestoydu. Tercüman-ı Ahval'in getirdiği yenilikler gerçekten inanılmaz. Düşünün, edebiyat tarihimizdeki ilk makale, o meşhur mukaddime burada yayımlandı. Bugün bize çok normal gelen noktalama işaretleri ilk defa burada kullanıldı ve yazıya bir çeki düzen verildi. Hatta o da yetmezmiş gibi ilk tiyatro eserimiz olan Şair Evlenmesi bile bölümler halinde burada basıldı. Yani bu, kelimenin tam anlamıyla yazılı kültürde bir devrim demekti.
Bu döneme tabii ki iki dev isim damgasını vurdu. Bir yanda Şinasi var. Ona ilklerin adamı demek yanlış olmaz. Akıl, kanun, medeniyet gibi kavramları edebiyatımıza sokan, fitili ateşleyen odur. Diğer yanda ise Namık Kemal. O da bu davanın en gür, en ateşli sesi. Vatan şairi lakabıyla edebiyatı tam anlamıyla vatan ve hürriyet sevgisini halka aşılamak için bir araç olarak kullanıyor.
Ama tabii bu hareket tek bir sesten ibaret değildi. Mesela Ziya Paşa var. Tam bir çelişkiler adamı. Bir bakıyorsunuz makalesinde halk edebiyatını övüyor, sonra bir bakıyorsunuz hazırladığı antolojide divan şiirini göklere çıkarıyor. Eski ile yeni arasında gidip geliyor. Diğer yandaysa Ahmet Mithat Efendi var, namı diğer yazı makinası. Onun tek bir derdi vardı, halka eğitmek. O yüzden durmadan yazdı, o kadar ki romanın en heyecanlı yerinde akışı kesip, "Ey okuyucu, bak bu konuyla ilgili sana şunu anlatayım" diyerek araya ansiklopedik bilgiler sıkıştırabiliyordu.
Ama bu coşkulu, heyecanlı dönem Sultan II. Abdülhamit'in istibdat döneminin başlamasıyla bıçak gibi kesildi. Siyasi baskılar inanılmaz arttı. Gazeteler bir bir kapatıldı. Yazarlar ya sürgüne gönderildi ya da susturuldu. Hal böyle olunca dışarıca konuşamayan, toplumu değiştiremeyen aydınlar için edebiyat artık bir savaş alanı olmaktan çıktı. Ne oldu? Kendi iç dünyalarına çekilebilecekleri bir sığınak haline geldi. Odak noktası da mecburen toplumdan bireye kaydı.
İşte bu yeni dönemin, yani ikinci perdenin felsefesini tek bir cümle özetliyor aslında. Recaizade Mahmut Ekrem'in o ünlü sözü. Zerrattan şümse kadar her güzel şey şiirdir. Yani ne demek istiyor? Atomlardan güneşe kadar aklınıza gelebilecek her güzel şey şiirin konusu olabilir. Bu cümleyle şiirin sınırlarını adeta sonsuzluğa genişletiyor. Artık konu vatanın kurtuluşu değil. Belki sonbaharda dökülen bir yaprağın hüznü, belki güzel bir tablo, belki de insanın ölüm karşısındaki çaresizliği. Yani çok daha kişisel, çok daha estetik temalar.
Bu dönemin en meşhur olayı edebiyatın ne kadar da kendi içine kapandığını gösteren o ünlü kafiye kavgasıdır. Bir tarafta gelenekçileri temsil eden Muallim Naci var. Diyor ki, kafiye divan şiirindeki gibi harfi harfine aynı olmalı. Yani göze hitap etmeli. O yüzden buna göz için kafiye diyoruz. Diğer taraftaysa yenilikçi Recaizade Mahmud Ekrem var. O da diyor ki, hayır, önemli olan harfler değil, sesteki uyum. Kulağa hoş geliyorsa yeter. Yani kulak için kafiye. Ve bilin bakalım kim kazandı? Tabii ki yenilikçiler. Bu tartışma modern Türk şiirinin önünü açan çok önemli bir dönemeç oldu.
Peki, bütün bu kavgalar, tartışmalar, çabalar, eserler, bütün bunların sonunda geriye ne kaldı? Tanzimat döneminin bize bıraktığı miras, tek kelimeyle bir ilkler devrimidir.
Şöyle bir hızlıca sayalım mı? İlk özel gazete, ilk makale, ilk tiyatro, ilk çeviri roman, ilk yerli roman, ilk edebi roman, ilk tarihi roman, ilk realist roman, ilk köy romanı, ilk modern kısa öykü. Yani liste böyle uzayıp gidiyor. Tanzimat, bugün bildiğimiz modern Türk edebiyatının temelindeki bütün türlerin ama hepsinin tohumunu atmıştır.
Yani aslında Tanzimat bir son değil, her şeyin başlangıcıydı. Düşünün, ilk dönem vatan gibi yepyeni kavramlarla o zorlu yolu açtı. İkinci dönem ise dili ve estetiği işleyerek bir sonraki büyük dalga olan Servet-i Fünun için mükemmel bir zemin hazırladı. Şunu rahatlıkla söyleyebiliriz, Tanzimat o kapıyı aralamasaydı modern Türk edebiyatı bugün olduğu yere asla gelemezdi.
Toplum için sanat diyerek yola çıkan bir nesil, sonra sanat için sanat diyerek kendi içine kapanan bir nesil. Bu yolculuk Türk edebiyatını sonsuza kadar değiştirdi. Ama asıl soru şuydu: sanat artık ne bir silah ne de bir sığınak değil de sadece sanat olduğunda ne olur? İşte bu sorunun cevabını onlardan sonra gelen nesil vermek zorunda kalacaktı.